Balıkesir Zeytinli İleri Biyolojik Arıtma Tesisi Projesi Bilgi Dosyası ve projeye ilişkin görüşlerimiz. Yeni projenin teknik özeti, kapasitesi doksan bin metreküp bölü gün, tipi ileri biyolojik arıtma, proses klasik aktif çamur A iki O sistemi, yeri yüz altı ada üç parsel ve yüz altı ada dört parsel, alanı yüz kırk dört virgül dört dönüm, iki bin altmış yılı nüfusuna göre üç yüz bin yüz elli bir kişi için planlanmış. Projenin e, yeri Edremit Altınkum'da Ülkü yoluyla denizin bağlandığı noktada. İnşaat süresi üç yıl. Milli Emlak Genel Müdürlüğü yirmi dört altı iki bin yirmi beş tarihinde Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis etmiş. Deşarjı mevcut derin deniz deşarj hattı üzerinden olacak. Mevcut projenin teknik özeti ise kapasitesi yirmi iki bin metreküp bölü gün idi. Biyolojik arıtma idi. yüz altı ada dört nolu parselde yer almaktaydı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında işletmeye alınmıştı. ÇED sürecinden de muaf tutulmuştu. Bağlantısı ise derin deniz deşarjı. Mevcut proje için iki bin on bir yılında ÇED'den muaftır kararı verilmiş. Yeni arıtma tesisi eski arıtmanın hemen yanında inşa edilecek. Projenin proses şemasını görüyoruz. Projenin üniteleri arasında kaba ızgara, ince ızgara, terfi merkezi, havalandırmalı kum ve yağ tutucu havuz, perfore ızgara, selektör havuzu, biyofosfor havuzu, havalandırma havuzu, son çökeltme havuzu, dezenfeksiyon ünitesi, geri devir ve çampa, çamur pompa istasyonu, biyolojik çamur depolama havuzu, çamur susuzlaştırma bölümleri var. Atık suyun yeniden kullanımı, arıtılmış suyun yüzde onunun geri kullanımı yapılacak. dokuz bin metreküp bölü gün e, kapasitede bir su, ultrafiltrasyon ve U V ünitesi projelendirilmiş. Projenin iş akım e, şemasını görüyoruz. Göre koku beklenmiyor. Tesisin biyolojik arıtma prosesleri, kontrollü işletme koşulları ve düzenli bakım izleme uygulamaları kapsamında koku oluşumu beklenmemektedir denilmektedir.
Hazineye ait ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edilmiş durumda. Ne yazık ki Akçay Sazlığı sulak alanı içerisinde kalmakta ve sulak alan niteliğinde. Tapu kayıtlarından da görüleceği gibi nitelikli ve sürdürülebilir korunan alan sınırları içerisinde kalmakta. Akçay Sazlığı ve sulak alanı Edremit Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi nedeniyle oldukça daralmış bulunmakta. Bu projeyle daha da fazla daralacaktır. Oysa parseller sulak alan niteliğindedir. Tesisin tasarım yaklaşımının ve proses yeterliliğinin anlaşılabilmesi açısından bazı temel proses ünitelerine ait hacim ve hidrolik parametrelerin özet seviyede de olsa raporda yer verilmesi gerekirdi. Ancak verilmemiştir. Atık su miktarı tasarımı iki bin altmış yılındaki nüfusa göre planlanmış. Yazın bölgede oluşan turistik nüfusun oluşturacağı ilave yük baskısı gözetilmemiş. Yazları oluşan nüfusun iki bin altmış yılı içerisinde belirlenen nüfustan daha fazla olması durumunda tesis kapasitesi yetersiz kalacaktır. Buna dair bir projeksiyon hesabına yer verilmemiş. Raporda atık suyun yalnızca yüzde onunun tarımsal sulamada kullanılacağı, yüzde doksanının mevcut derin deniz deşarjı hattı üzerinden denize verileceği anlaşılmaktadır. Su kıtlığı yaşayan bir ülkedeyiz. Atık suyun tamamının geri kullanımı gereklidir. Asıl olması gereken tüm atık suyun geri kullanımıdır. Denize dökecek suyumuz yoktur. İleri seviyede arıtmışsak neden suyu denize döküyoruz? Dünya uygulamalarına bakarak yüzde yüz geri kullanım için ekolojik yöntemler uygulanmalıdır. Raporda atık suyun yüzde onunun tarımda geri, geri kullanılacağı belirtilmiş. Ancak nasıl ve nerede kullanılacağına ilişkin herhangi bir bilgi ve projeye yer verilmemiş. Geri kullanım suyu için düzenli bakteri analizi yapılacak mıdır belli değildir. Geri kullanım suyunun tarımda kullanılacağını yazmak yeterli değil, aşağıdaki bilgiler de gerekli. Hangi tür tarım, açık, kapalı, yem bitkisi, gıda ürünü, nerede, hangi parsellerde, hangi mesafede, nasıl iletilecek, ayrı bir besleme hattı var mı, sürekli mi, mevsimsel mi, damla sulama mı, yağmurlama mı, kullanılmadığı günlerde ne olacak, denize mi deşarj edilecek? İleri arıtılan suyun yüzde doksanı mevcut derin deniz deşarjı ile Edremit Körfezi'ne verilecek. Mevcut derin deniz deşarjı hattı oldukça eski, ÇED'den de muaf tutulmuş. Mevcut derin deniz deşarjı izni hangi tasarım debisine ve hangi çıkış parametrelerine göre verilmiş? Bu proje ile debi artıyor mu? Kalite hedefi değişiyor mu? Herhangi bir arızada yedek hat düşünülmüş mü?
Derin deniz deşarjının yeterli olup olmadığının anlaşılması için mutlaka modelleme yapılmalı. Mevcut deşarj izninin debi ve deşarj kriterleri limitleriyle bu proje sonrası hedeflenen debi kalite değerlerinin karşılaştırması yapılmalıdır. Rapor bu anlamda da eksiktir. Raporda atık çamuru miktarına, nasıl ve nerede depolanacağına ilişkin herhangi bir bilgi yoktur. Çamur susuzlaştırılacaktır ancak kurutulmayacaktır. Bu durumda atık çamur için çok fazla alan gerekecektir. En önemli koku kaynağı atık çamurudur. Çamurun bekletilmesi halinde koku oluşacaktır. Koku önleyici tedbirler yeterince açıklanmamıştır. Koku beklenmemektedir denilmektedir. Bu ifade teknik olarak kabul edilemez. Tesiste hidrojen sülfür, amonyak gibi kokulu gazlar oluşacaktır. Koku kaynak envanteri yapılmamıştır. Hangi ünitelerin koku kaynağı olduğu, bu kaynaklardan hangi debide hava emileceği, hangi kirleticilerin hedef alındığı sayısal olarak belirtilmemiştir. Önleyici tedbirler yeterince açıklanmamıştır. Yalnızca hidrojen sülfür dikkate alınmış, amonyak hesaba katılmamıştır. Mevcut haliyle raporda yer alan koku giderimi yaklaşımı, tesis kapasitesi, proses üniteleri ve çamur hattı dikkate alındığında yetersiz ve doğrulanamaz niteliktedir. Zeytinli Arıtma Tesisi projesi bu haliyle kabul edilemez. Özetle tesisin yeri yanlıştır. Sulak alana, nitelikli korunan alana arıtma tesisi yapılamaz. İleri biyolojik arıtma sistemiyle arıtılan suyun tamamının geri kullanımı esas alınmalıdır. Ekolojik çözümler mümkündür. Denizler alıcı ortam değildir. Derin deniz deşarjı yöntemi oldukça risklidir. Eski olan mevcut derin deniz deşarjı da daha da risklidir. Yedek hat da yoktur. Tasarımlarda parametreler yeterli değildir. Ölçümler yoktur. Pek çok eksiklik bulunmaktadır. Koku giderimi tasarım ve önlemleri yeterli değildir. Atık çamurun nereye, nasıl taşınacağı ve nasıl bertaraf edileceği belli değildir. Geri kullanılacak suyun nereye, nasıl ulaştırılacağı ve kullanımı detayları belli değildir. Ekolojik çözümler mümkündür. Kuraklık ve susuzluk kapımızda. Öncelikle su tasarrufu yapılmalı ve su tasarrufu ve gri su ayrımı için gerekli politikalar ve yasal düzenlemeler hazırlanmalı, uygulanmalı, arıtılacak su miktarı azaltılmalıdır. Arıtılacak suyun taşıdığı kirliliğin azaltılması için gerekli önlemler alınmalıdır. Konutlarda kimyasal kullanımın azaltılması, doğal temizlik ürünlerinin kullanımının teşviki gibi. Mega arıtma tesisleri yerine küçük ölçekli yerel çözümler üretilmelidir. Uygulaması kolay, kırsal alanlarda ve küçük yerleşim yerlerinde yapay sulak alanlar oluşturulmalı ve atık suyun doğal yöntemlerle arıtılması sağlanmalıdır. Arıtılmış suyun tümünün geri kullanımı sağlanmalıdır.
Edremit Körfezi hassas su alanıdır. Denizi kirletmeyecek, insan sağlığını tehdit etmeyecek, müsilaja yol açmayacak, sulak alanı, biyoçeşitliliği yok etmeyecek ekolojik çözümler mümkündür. Zeytinli Arıtma Tesisi projesi bu haliyle kabul edilemez. Zeytinli İleri Arıtma Tesisi projesi halkın katılımı toplantısı beş Şubat tarihinde Perşembe günü Altınkum'da Ortam Kafe'de saat on dörtte gerçekleştirilecektir. Sözümüzü söylemek, itirazlarımızı dile getirmek için toplantıya katılalım.